Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün farklı bir mekandan size seslenmek istiyorum. Konumuz Rabbimin bize göndermiş olduğu yaşam şekli, bir de insanların ortaya koymuş oldukları yaşam şekli. Yönetim olarak beşeri yönetimlere baktığımız zaman her yönetimin artıları olur, eksileri olur. Mesela bazılarına göre ters olabilir. Diyelim bir komünizm sistemi tamamen olumsuz değil, olumlu tarafları da var. Mesela şehirleşme, altyapı ve benzeri şeylerde ve devlet imkanlarını daha seri kullanma konusunda komünizm birçok yönlerden artılar kazanmış. Ama toplamına baktığımız zaman tabii ki onun eksileri daha fazla var. Bütün beşeri yönetimlere baktığımız zaman insanlar kendi aralarında hep benimki en iyi demişler. Bunu da insanlara zorla, zoraki bir şekilde kabul ettirmek istemişler. Kabul ettirmişler zorla. Bunu yapacak yani bir çaresi yok. Baktığımız zaman her türlü yönetim sahibi benimki en iyisi demiş. Yani Kuzey Kore lideri Kim Jong da benimki en iyi diyor. Libya eski lideri Kaddafi de benimki en iyisi diyor. Yani Arap kralı Salman da benimki en iyi diyor. Ama e, Cumhuriyetlere baktığımız zaman ya da Birleşik Krallığa, İngiltere'ye baktığımız zaman onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Mesela İngiltere'ye baktığımız zaman da onlar da diyor ki dünya yönetimi ancak bütün dünyaya biz hakim olduğumuz zaman normalleşir, doğru hale gelmiş olur. Mantığı onlarda var. Bir benzer mantık da Yahudilerde de var. Dünyanın tümünü elimizin altına aldığımız zaman dünya o zaman sulha kavuşur, gerçek barışa kavuşmuş olur mantıkları var. Halbuki bir böyle değil. Çünkü bunların tamamı beşeri yönetim şekilleri. İşte bunun gibi bir de Rabbimin bize gönderdiği kurallar çerçevesinde yönetim şekli var. Hiç kimsenin hakkının zayi edilmediği, yani toplumun hakkı için bazılarının hakları yok edilebilir mantığı olmadığı. Mesela Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh döneminin en büyük fitnecisini iş üzerinde olduğu vakit yakaladığında, Abdullah bin Sebe'yi yakaladığında onu bile insanca düşünüp onu bile bir yere sürgüne gönderiyor. Halbuki başkaları yaptığı zaman ne yapardı? Doğrudan kelle giderdi.
İran'ın Kum şehrine göndermiş. Orada yaşasın, oraya e, mecbur gibi olmuş. Fakat o da gittiği yerde de boş durmamış. Fitneyi oradan devam ettirmiş. Ateş oradan devam etmiş. Ki bugün de ateşi oradan kaynaklı devam edip gidiyor. Şimdi beşeri sistemler dedik. Bunların içerisinde bir tane örnek. Bir profesör, hukukçu profesör, bizim ülkemizde bir zamanlar Müslümanlığa kendisi karşı olduğu için İslam dinindeki idam kararının e, yanlış olduğunu her mekanda anlatmaya çalışıyor. Her yerde İslam'ın yanlışlığını göstermiş olmak için idam şöyle kötü, idam böyle kötü, kötü diyor. Bir gün bazı kötü niyetli insanlar birleşmişler. Artık nasıl bir oluşum onu bilmiyoruz. Bu profesörün oğlunu kaçırıp öldürmüşler. Yaşanmış bir olay bu ülkemizde. Profesör hani daha önce hep diyordu idam olmaması lazım, idam çok kötü bir şey diyen kişi diyor ki hayır, hayır diyor. Bunları idam etmeyeceksiniz. Bunları bir direğe bağlayıp sıkıca jiletle ağır ağır doğrayarak öldüreceksiniz. Bunlar bunu hak ediyorlar diyor. Halbuki idam şekline karşı olan kişinin dediği şeye bak. İdam bizim inancımızda var. Fakat herkes idam değil. Mesela kısasta var idam. Gelmiş adam karşıdakinin suçu olmadığı halde bir takım çıkarları çerçevesinde bakmış, düşünmüş. Kendi kafası uyarınca e, onu öldürmüş. Karşıdakinin suçu sıfır olduğu halde. Ve bu suç ispatlanmış, ayan olmuş, şahitler yeterli hale gelmiş. En sonunda bu kişi tabii ki normal idam edilir. Çünkü kısasta hayat var. Fakat yüzyıllardır İslam dininin kurallarını kötü göstermeye çalışan insanlar kendilerince hep başarılı olmuşlar. Kendilerince. Ama bizde hata bizde de yok değil, bizde hepimizde var. Çünkü biz inandığımız dini yeterince temsil etmemişiz. Her türlü yalancılık var. Hırsızlık var. Üçkağıt var. Her türlü yanlışlar var. E, Böyle bir mümin olur mu? E, tabii ki Cat Stevens sonraki ismiyle Yusuf İslam diyor ki, ben diyor Hristiyanken iyi ki diyor Müslümanlarla tanışmamışım, görüşmemişim. O zaman diyor Müslüman olmazdım. Müslüman olmazdım diyor. Demek ki bizim yanlışlarımız çok var. on bir Eylül iki bin birde malum New York'taki ikiz kulelerin vurulmasından sonra dünya Müslümanların terörist olduğunu yani neredeyse kabul etmiş oldu. Böyle olmadığını biz ispatlamamız lazım. Fakat insanlar bakıyorlar, sağına bakıyorlar, soluna bakıyorlar. Her yere baktıklarında e, böyle düzgün yaşayan ara ara bazı Müslümanlar var sadece. O zaman demek ki topyekün biz Müslüman olarak kendi inandığımızı yaşamazsak, başkaları bizim temsil ettiğimiz şeye değil, bize bakıyor çünkü. İslam'a değil. Kur'an'a bakmıyor adam zaten. E öyleyse kendi hayatımızı düzenle, düzenleyeceğiz. Onu bir hesaba çekeceğiz kendimizi. O profesörün dediği gibi yapmayacağız. Yani kendimize dokunduğu zaman başka, diğer zaman başka. Bir öyle bir böyle değil. Doğru her zaman doğrudur. Bana göre, sana göre, ona göre, şuna göre değil. Mesela hırsızlık kötüdür, günahtır ve insanlar arasında suçtur. Evet. Yalan söylemek birçok fitnelere sebeptir. Birçok yanlışlara sebeptir. O yüzden günahtır, çirkindir ve suçtur. Daha buna benzer. O zaman ne yapacağız? Beşeri kaynaklı düşünceleri tekrar düşünmek lazım. Bir de ilahi kaynaklı bilgilere iyice bakmak lazım. İnsanların yönlendirmesine değil, kitaba, sünnete bakmalı, onları incelemeli. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını okuyalım, inceleyelim. Fakat okuyalım derken de bir tek kitap okursak bu da yanlış olabilir.
seksenli yıllarda bir kitap görmüştüm. Baktım diyor ki Savaş Peygamberi diyor Peygamber Efendimiz için. Kalın da bir kitaptı. Savaş Peygamberi. Ya rahmet peygamberine savaş peygamberi denebilir mi? Yani o kitabı okursak ne yaparız? Biz hepimiz terörist gibi oluruz. Çünkü peygamberimizi örnek alacağız. O da savaş peygamberi değil diyeceğiz. Evet. O zaman işin doğrusunu öğreneceğiz. Kitabı ve sünneti öğrenmeden yaşamayalım. Önce bunları öğrenelim. Ondan sonra düzgün yaşamaya çalışalım. Evet, şu güzel manzaradan hepinize sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere.